Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ben Okan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte nasıl farenizi değiştirirsiniz, yani böyle yaparsınız. Bugün sizlerle birlikte ona bakacağız. Arkadaşlar ilk olarak iki tane size bilgi vereceğim. Bu iki bilgiyi de kullanırsınız. İlk olarak arkadaşlar bu Windows'un başka şeyin yerine arkadaşlar fare yazıyoruz. Bu ilk baştaki şeye tıklıyoruz. Siz fareye tıklayın. Bakın. Burada farenizin ayarlarını gösterecek. Siz bakın buradan istirahatçilere buraya giriyoruz. Bakın. Burada istediğiniz şeyi var. Burada uygulamaya diyorsunuz. Eğer bittiyse tamama basıyorsunuz. Hatta burada bakın burada işaret seçenekleri bakın. Hatta böyle bir şey var. Baksanıza. Mesela bu böyle böyle. Ben bunu kullanmıyorum. Bu zaten kötü. Uygulamayın. Tamam. Lan kocaman yaptım. Durun. Hangisini seçtim ya? Bu. Tamam arkadaşlar. Bakın böyle uygulamaya basıyoruz ve oldu. Tamam'a basıyoruz. Tamam'a bastıktan sonra gidiyor değil mi? Bak gidiyor. İkinci bir bilgimiz, hemen şuralardan çıkalım. Bakın buraya Custom Cursor yazıyoruz. Arkadaşlar bunu indirmek için ben sildim hatta. Şimdi sizle birlikte indireceğim. Nerede indiriyoruz? Neyse. Biz yeni sekmeni açalım kardeşim. Yeni sekmeni size ben göstereyim. Yoksa video uzanacak. Custom Cursor yazıyoruz. Buradaki ilk baştaki şeyi tıklıyoruz. Ardından bakın burada görüyorsunuz ki bir sürü mouse var. Aşağı inelim inelim. Bakın for Windows yazıyoruz. For Chrome'a basarsınız arkadaşlar. Sadece Chrome'da çalışıyor bu özellik. Ama siz her yer çalışması istiyorsanız buraya basın. Şimdi arkadaşlar buradan da Download'a basın. Evet bakalım. Download'a bastık. Arkadaşlar şimdi inmesini bekleyelim. Sonra gelelim. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz ki Custom Cursor o indirdim. Şimdi buradan ve buradan tabii ki şeye basıyoruz. Bekleyelim birazcık. Hadi. Tamam şu anda oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bakın. Buradan size öneriler çıkacak. Eğer önerileri istemiyorsunuz arkadaşlar, hemen arkadaşların kendi sitesinden istediğinizi seçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar hatta ben sizin için yapayım. Değiştireyim, bir şey olmaz. Tamam hadi bunu seçiyorum arkadaşlar. Buradan buna basıyorum. Yükleniyor kardeşim. Bakın. Bak burada. Apply'e basıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Hatta bakın burada sorunsuz. Arkadaşlar bunu nasıl kapatırım diye soracaksınız. Buradan Default Cursor'a bastığınızda bam. Aa gitti. Yok.
Arkadaşlar, tabii ben bu uygulamayı kullanmayacağım için ben bu uygulamayı siliyorum. Arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.